Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, öbür videomu izlediyseniz gördüğünüz gibi Mr. P çıktı. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Karakter çıkartma taktiğim ve o sahnede Mr. P'yi çıkardık ve 28 karakterimiz oldu. Şimdi direkt Mr. P ile oynayacağız. Şöyle direkt şunu kıralım. Zaten hep noob'lar var. Birinci olacağım diye tahmin ediyorum. Şöyle geri çekileyim biraz. Şunu da aldık. Süper. Ah, bitti. Birinci olduk arkadaşlar. Çok çabuk bitti. Yine karakter çıkartmak taktiği yapacağım ama şu an kutum yok gördüğünüz gibi. 31'e kadar biriktirdim. Yani çok az. Siz böyle 60'a kadar biriktirmişsinizdir. Niye derseniz bu köydeydim arkadaşlar ve geldiğim ilk anda onu yaptım ve Mr. P verdi bana. Siz de giderseniz köye falan benim gibi biriktirin kutu. Geldiğinizde benim taktiğimi deneyerek yapabilirsiniz ve karakteri de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ve çok güzel Mr. P. Benim en sevdiğim karakter Mr. P. Bayağı iyi karakter. Yani öbür videomu da izlerseniz çok sevinirim. O Yasin. Şöyle dalalım biz. Şöyle şunu kıralım. Arkadaşlar ben buraya pusacağım şimdi. Şu şeyli gelecek buraya kesin. Ve direkt şunu şöyle keselim. Bu içeceğe gelecekler. Son anda ben alacağım ve onu öldüreceğim. Bakalım gelsin o adam. Ya takım arkadaş alma şunu. Mal. Neyse ya, ben de dalayım.
Adamlar yok arkadaşlar ya. Şimdi şunu öldürelim. Dynamike. Arkadaşlar kanala abone ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın.